Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Brawl Stars videosu atıyoruz. Abimin hesabı. Bir de abimin YouTube hesabına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim hesabıma da tabii. Yoksa daha video atmayın. Hediyeleri alalım. Arkadaşlar yani hediyeleri alalım. Ondan sonra devam edelim. Bu neymiş lan? Bayağıdır girmiyor mu? İyi iyi. Hı. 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 Arkadaşlar böyle açılmadıysa böyle açarak şey toplayabiliyorsunuz pizza. Aşamalı mı oynayak arkadaşlar yoksa bunu mu oynayak? Arkadaşlar bayağıdır girmiyorum, şu maçı bir atak. Arkadaşlar bu maçtan sonra basketbol oynarız belki.
Fear the darkness, for Mortis is here. <laughs> To the depths with you. We shall meet again.
Adamı öldürdüm arkadaşlar. Ben öldürdüm.
I am an evil creature of the night. Mortis shall rise again.
Oğlum can az ya. Öldürürsün hadi ya.
Mischievous mayhem.
Ama yine de biz kazanırız ya.
I am an evil creature of the night.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Evil fiend.
Gel gel gel. Arkadaşlar abim bu hesabı yıllardır oynuyor. Bayağı bir kasıldı bu hesap. Arkadaşlar karakter değiştirek mi? Yoksa bununla kalak mı? Bence değiştirek. Edgar alalım arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar benden iyi oynayan gel yorumlara yazsın adını. Gelsin benimle VS'ye. Gel gel.
CEO of Brawl Stars.
Arkadaşlar biraz internette sorun oldu.
Much tryharding.
Arkadaşlar yeneceğiz. Bırak o topu, bırak o topu. Hadi.
Victory!
Yendik. Victory. Arkadaşlar ağlattık. Ağladılar. Gelelim. Arkadaşlar kupa mı kasak? Yoksa böyle oynayak mı? Bence kupa kasak.
Arkadaşlar bunu hatırlamıyorum ki. Nasıl bir şey bu? Bayağıdır girmiyorum da oyuna.
Do this if I wanted to.
Oyun çok değişmiş.
Don't be salty.
Ha, anladım. Bu benim oyunum ya. Kolay. Gel bakalım sen. Yanıma gel. Şöyle. Hop. Sen de buraya gel.
Whatever.
Elini kolla.
Don't be salty.
Elini kolla lan. Elini kolla.
Get away from me! So lame.
Giriyordu arkadaşlar ya. Yandan döndü.
Back on the grind.
Bekle bekle bekle, yardım geliyorum. Tekrardan güçlü olamazsınız oğlum. Baş başa kaldık. Küçük gücü.
I low-key want to win this game.
Arkadaşlar az önce ne yaşandı? Bizim yanlış gördük. Yani çok kolaylardı. Daha doğrusu. Arkadaşlar bundan sonra aşamalı oynar mıyız? Bence oynarız.
Back on the grind.
Küçük bücür seni gel lan. Gitme lan. Lan senin ben ananı bacını. Arkadaşlar kendilerine gol attı, onları izleyin. Az önce ne yaşandı? Sen nereden gol attın kardeş? O neydi? Lütfen lütfen lütfen. Lütfen sipariş vardı. Birisi atkı sipariş etti.
Arkadaşlar 2'ye 2 şu an çok mücadele oynuyor. Bunlar diğerlerinden biraz iyi oynuyorlardı. Ondan diğerleri bir gol mü ne atmışlardı? 0 gol.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar aşamalı oynuyor. Arkadaşlar biz hangi ara bronza düştük hiç bilmiyorum daha. Gizemliydik kardeş. Gizemli olmuştuk. Gizemliydik daha. Gizemliden hangi ara bronza düştüysek de şaşkınım. Bu grubun kralı benim. Dı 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 dı. Bende bu karakterin çok kostümü var arkadaşlar. Bombacı ya İlahim'in karakteri çok var bende. Bombacı İlahim.
I could do this if I wanted to.
Lütfen sen de geber. Arkadaşlar bizim karakterler biraz bizden kötü. Bu oyunu biz kazanacağız. Öldürdüm bir tanesi arkadaşlar. Hadi öldürürsün. Hadi lan öldürürsün. Kardeşim ya. Ama ben aşamalı oynamak istemiyorum size. Aşamalı da çok kötüyüm ya. Arkadaşlar uzak mesafe bir tane bir şey alacağım ya. Arkadaşlar unutmuşum olmuş aşama. Arkadaşlar top gelmesin, top gelmesin, yes. Uzak mesafe bir şey alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Gold'un güzel olduğunu düşünüyorsanız Gold yani tamam iyi bir karakter de çok iyi can götürmüyor.
I'm sugar and spice. Back on the grind.
De ölür.
This ain't my first rodeo.
Bizler mal kardeş. Böyle. Biz böyle doğmuşuz. Malın malına ne derler? Mal derler. Oraya bombacıyla abimin özel bombası gönder. Teşekkürler.
Back on the grind.
Piu, piu, piu. Dedim ben burada doldururum, siz de orada doldur.
Back on the grind.
Arkadaşlar çok az kaldı. Allah'ım Mortis. Kardeşim pusmayın ama ya. Ayıp oluyor. Arkadaşlar ya ben aşamalı oynamak istemiyorum ya. Oynamayacağım da ya.
Can't believe I have to do this.
Bekle ya. Kime alsam kime? Arkadaşlar çok kararsız kaldım. Edgar'la mı dursam? Yoksa şeyle mi dursam? Dur sen söyle. Piper mı dursam? En iyisi ben Edgar'la devam edeyim. Birkaç arkadaşlar merak ettiyseniz ben gizemliydim. Hangi ara bronza düştüm ben de bilmiyorum. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu adama gıcık oluyorum ya. Buz mudur, duz mudur ya? Adını tam söyleyemediğim için uzay polisi diyorum ben ona arkadaşlar.
I'm lagging. I'm shook.
Ya ilk ölen ben mi oldum ya? Ya ben bir maç daha atacağım kardeşim ya.
This is so lame.
Arkadaşlar bu son maç. Hesabı tam gezdiremedim size. Onu gezdiririm.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar Kit beni kesinlikle dikecek. Hoplatacak ya. Arkadaşlar bence Brawl Stars'ta en iyi karakter Frank değil ya. Frank'ten güçlü karakterler de var. Değil mi arkadaşlar? Şu an birisi beni izliyor. Kesin arkadaşım Yusuf izliyordur. Arkadaşlar abimin kanalına tekrar abone olmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum.
Back on the grind.
Kim izliyormuş beni lan? Arkadaşlar bir doğru düzgün artı alamadık. Bu maçta inşallah artı alırız.
This is so lame.
Arkadaşlar bu maç bittiğinde hesabı tanıtacağım daha. Gebersen. Gebersen geber. Arkadaşlar herkese bay bay. Bugünkü videomuz böyleydi. Giden videolarda da PUBG videoları atarız yani. Minecraft videoları. Hadi herkese bay bay.